Bursaspor maçlarından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta hile nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Ee, arkadaşlar şimdi bakın hile böyle oluyor arkadaşlar. En baştan hilenin nasıl olduğunu göstereyim. Şöyle sesini de kısayım. Arkadaşlar bazen zor geliyor. İnternet geliyor. Hmm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım açılmıyor. E şimdi ben, biz ben bunu size nasıl indirileceğini göstereyim. E, bazen açılmamazlık yapar ama ama şey internetle bir odaya geçerseniz hemen interneti şey yapar. E, şimdi nasıl indireceğinizi göstereyim. İnternete girin arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar çok şey olmuş. Sayfa açılmış. Şöyle arkadaşlar siliyorsunuz. Kapat. Şöyle gördüğünüz üzere buraya Android Android oyunculuk yazıyorsunuz. Android oyunculuk. Ondan sonra aşağıya iniyorsunuz. Clash of Clans sekiz üç yüz otuz iki dokuz hile mod A P K indir yazıyor. Şöyle. Ay çok iyiymiş. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok şey oluyor. Ee, çok güzel böyle her şeyiniz güçlü oluyor tamamen. Arkadaşlar şöyle şimdi gördüğünüz gibi ikinciye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sakın birinci, üçüncü, dördüncüye sakın tıklamayın. Sadece ikinciye. Sınırsız altın, iksir ve taş. Tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Yavaş geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan sonrasını e, yaparsınız. Ay ben şarjım bitti, özür dilerim. Çevir. Türkçe diline çevirin arkadaşlar sayfayı. Bir dakika. Yani şöyle server modu. Sayfa Türkçe dili oldu az önce şimdi. Ha, gördüğünüz üzere Hiçbir virüs vermiyor arkadaşlar. Şöyle indire tıklıyorsunuz. Ee, arkadaşlar böyle hemen tıklarsanız olmuyor. Ben dosyayı indirmek istedim yapıyorsunuz. Ee, indir yapıyorsunuz. Ee, dosyayı değiştir. İndiriyor arkadaşlar. Biraz yavaş iniyor. Evet, iniyor. Arkadaşlar biraz zor yüklenecek sanırım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi sanırım yüklendi benimki. Az kaldı. Evet, şöyle hemen aç diyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ondan sonra orada bir şey çıkıyor. Onu indire tıklıyorsunuz. Şuradan hatta var. Arkadaşlar birazdan geleceğim. Ee, evet arkadaşlar. Orada bir şey çıkıyordum. Ona tıklıyorsunuz. Ee, indire. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Ondan sonra şuna e, F yazıyorsunuz. Sonra, sonra açılıyor. Bekliyorsunuz. Yavaş yavaş. Heh. Açılıyor. Ve sonucu. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim şeyim böyle. Yani gördüğünüz üzere hile yaptım ben. Her şeyimiz yüz dolu arkadaşlar. Şunu oynayayım. Evet. Bir dakika. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi size bir şey göstereyim. Şeyimi bir göstereyim. Ee, şu anda ben seksen dokuz bin bilmiyorum. sekiz yüz doksan dokuz tane falan kalmıştı. Gördüğünüz üzere şeyimiz böyle vermiyor arkadaşlar. Şöyle bir çok değişik bir şekilde geliyor. Ben bunu düzelttim. Bir şekilde gördüğünüz gibi dükkanda burada ne var ne yok hepsi açık oluyor. Ee, bunların hepsi açık oluyor. Ben hepsini kullandığım için açık oluyor. Savunma ay nerede konuştuk? Kalkanda da, dekorasyondan da, kaynakta da hepsi açık oluyor. Aldığım için. Gördüğünüz üzere hatta şuna yarım tane koydum.
Yani çok sınır. üç yüz elli dokuz bin tane falan. Bu ne lan? Bir şey geçiyor. Tamam. Bu ne var? Arkadaşlar bir dakika, ben bir ziyaret edeyim. Ya da boş verin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saldırın. Hmm, arkadaşlar gördüğünüz gibi hile oluyor arkadaşlar. Şöyle saldırı giremedik. Yapamadık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Videomu abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun.